Herkese merhaba. Mor Yumaklar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çıngırak ayıcığımda bulunan bu boyun kısmındaki yaka çalışmasını göstereceğim sizlere. Çok basit. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız da kolaylıkla yapabilirler. Şöyle kenara çekeyim daha net görebilmeniz için. Öncelikle 21 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ve bir tane geriye dönüp bir tane sık iğne atlayıp yanındaki sık iğneye batıyoruz. Ve bu aşağıdaki 20 zincirimizin hepsine tek tek sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, son 3 tane sık iğnem kaldı. Bakın hepsine battım tek tek. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Geriye dönüyoruz. Tığımın başını doluyorum. Az önce yaptığım gibi bir tane atlıyorum. Diğerine ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bu sık iğnelerin hepsini ikili trabzanlarda dolduracağım. İki tane trabzan yaptıktan sonra bir tane sık iğne atlıyorum. Hemen yanındakine başını dolayıp batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya ikili trabzan yapıyorum. Bir tane atlıyorum.
Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya ikili trabzan yapıyorum. Tekrar şöyle net olarak yakından göstereyim. Tığımın başını doladım. Bir tane sık iğne atlıyorum. Yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen aynı yuvaya tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bir sık iğne atlıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yine aynı yuvaya tekrar bir zincir çekip ikili trabzan yapıyorum. Sıramı sonuna kadar bu işlemi yapıyorum. Siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Ben bu yaka modelini çok seviyorum. Genellikle oyuncaklarımda kullanıyorum. Çok kolay bir model ve çok şık duruyor gerçekten. Siz de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Hem çok kısa sürede bitiyor. Son yuvama yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ikili trabzanımı yapıyorum. Evet. Şu şekilde tamamladım. Bir zincir çekip geriye dönüyorum. Şimdi bu yapmış olduğum V'lerin tam olarak ortasına tığımın başını doladım. İkili zincirle yapıyorum. Özür dilerim. İkili trabzan yapıyorum. Toplam 5 tane. 3, 4, 5. Bu yuvamın yanında tekrar boşluğum var. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve tığımın başını dolayıp tekrar yanındaki V kutucuğuna geliyorum. 5 tane trabzan yapıyorum. Evet. Yandaki bu direğin yanına geliyorum. Bir tane sık iğne, bir zincir, tığımın başını doluyorum. Tekrar V'nin içerisine ikili trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde 5 tane. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim.
Yine videomda anlamadığınız bir kısım olursa yorumlara yazabilirsiniz. Oradan da yardımcı olurum size. Instagram hesabım Mor Yumaklar. Takip ederseniz çok sevinirim. Yaptığınız çıngırakların videolarına, fotoğraflarına beni de etiketleyebilirsiniz. Kanalıma da aynı şekilde abone olursanız destekleriniz için çok teşekkür ederim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, videomda anlamadığınız kısımları yazabilirsiniz. Eminim bunu çok kolaylıkla yapacaksınızdır. Söylediğim gibi bu benim çok sevdiğim bir model. Genellikle çıngıraklarımda, bebeklerimde bunu kullanıyorum. Bir kez daha göstereyim. Anlamayan arkadaşlarımız için, örgüye yeni başlayanlar için. Tığımın başını doladım. Buradaki V'min tam ortasına batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tam olarak 5 tane yapıyorum bu işlemi. 3, 4, 5. Daha sonra bu boşluğun yanındaki şu direğimiz var ya, buraya bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde tığımı doladım. Bu V'nin ortasına 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 4, 5. Yine aynı şekilde direğime geldim. Bir sık iğne, bir zincir çekiyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum. Son kutucuktayım artık. Yakamın bitmesine az kaldı. 4, 5. 5 tane ikili trabzan yapıp yanındaki kutuya ilmek kaydırarak kesiyorum. Biraz uzun bir ip bırakabilirsiniz dikiş yapacağımız için. Ve yakamız hazır bu şekilde. Bence çok tatlı oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu şekilde dikerek kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.